Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Google Sites'ta listeleme sayfası oluşturmayı göreceğiz. Bunun için sitemizi açıyoruz. Web sayfası oluştura tıklıyoruz. Okunabilecek kaynaklar diyoruz. Liste diyoruz. Sayfamızın konumunu belirliyoruz ve oluştur diyoruz. Burada bize listeleme seçenekleri sunuyor. Eylem öğeleri, konu listesi, birim durumu, kendi listenizi oluşturun. Biz kendi listemizi oluşturacağız. Yazar diyoruz. Tür metin. Sütun ekle diyoruz. Kitap adı diyoruz. Tür yine metin. Sütun ekle diyoruz. Yayın evi. Bu şekilde kaydediyoruz. Birinci sıralama ölçütü, düzenleme zamanı, oluşturulma zamanı, yazar, kitap adı, yayın evi. Biz yazara göre artan sıralama, yani A'dan Z'ye doğru bir sıralama yapmak istiyoruz. İstersek başka bir sıralama ölçütü de koyabiliriz. İşte düzenleme zamanına göre kitaplar listelenebilir, oluşturulma zamanına göre ya da yayın evine göre. Bunu yapmayacağız biz. Şunu seçiyoruz. Yazara göre artan sıralama. Kaydet diyoruz. Ve listemiz oluşturuldu. Şimdi öğe ekleyeceğiz. Öğe ekle diyoruz. Yazar. Kitap adımızı girelim. Kaydet diyoruz. Ve gördüğünüz gibi kitabımız buraya eklendi. Öğe ekle diyoruz. Yeniden bir kitap adı ekleyebilirsiniz. Bu listeyi özelleştir derseniz de hazırlamış olduğunuz liste üzerinde değişiklikler yapabilirsiniz.